Bu hastamız 78 yaşında. Bize İzmir'den yönlendirildi. Geçirdiği kalp krizi sonucu kalbin mitral kapağının tutunduğu kalp bölgesi kalıcı olarak hasar görmüş. Bu nedenle kapakta çok ciddi derecede kaçak gelişmiş. Yani akciğerlerden kalbe gelen kanın tamamı vücuda gönderilmesi gerekirken kanın yarısından fazlası akciğerlere geri kaçmaya başlamış. Bu yüzden hastanın havayla dolması gereken akciğer keseleri suyla dolduğundan, yani akciğer ödemi geliştiğinden hastanın yoğun bakım yatışları olmuş. İlaveten kısmi felç ve kronik böbrek yetersizliği geçmişi de olduğundan kalp ameliyatı için oldukça yüksek riskli olarak değerlendirilmiş. Hastayla biz bu aşamada tanıştık. Kliniğimize başvurduğu gün yine düşük tansiyonlu akciğer ödemi tablosundaydı. Dolayısıyla hayati riski oldukça yüksek bir durumdayken tekrar yoğun bakıma yatırdık ve hemen tedaviye başladık. Erkenden de mitraclip adını verdiğimiz operasyonu aldık. Bu işlemde kalp kapağının kan kaçıran karşılıklı iki parçasını birbirine tutturmak için bir çeşit mandal kullanırız. Duruma göre bir veya birkaç tane mandal takıp kaçağı olabildiğince azaltmayı hedefleriz. Tüm bunları ameliyatsız yöntemle yaparız. Yani göğüs kafesini kesmeden ve kalp çalışmaya devam ederken tüm operasyonu tamamlarız. Mandalı taşıyan sistemi kasık damarını açtığımız kalem çapındaki giriş yerinden kalbe göndeririz. Bu sayede kalp ameliyatı olamayacak kadar riskli olan hastaların mitral kapak kaçağını azaltmayı ve hastanın bozulmuş klinik tablosunun düzelmesini amaçlarız. Mandal takma işlemini kalbin sağındaki kapağa da uygulayabiliriz. Bu vakada sonuçta çok ileri seviyedeki kaçağın hafif dereceye kadar azalmasını sağladık ve 2 gün sonra da hastamızı sağlıklı ve dinç bir şekilde taburcu ettik.